Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde servo motorlar yani servo mekanizmalar üzerine konuşmaya devam edelim istiyorum. Servo motor çeşitleriyle başlayalım. Servo motorlar ilk olarak iki gruba ayrılabilir. Birinci grubumuz endüstriyel servo motorlar. İkinci grubumuz robot teknolojisinde ve uzaktan kontrollü, uzaktan kumandalı araç teknolojisinde kullanılan R C servolar yani mini servolar. Birinci grup servolarımız kendi içinde üçe ayrılabilir. Eğer, eğer yapısında bir D C motor kullanılıyorsa buna D C servo motor, yapısında tek fazlı veya üç fazlı bir alternatif akım motoru kullanılıyorsa A C servo motor, eğer, eğer yüksek hız istenen yerlerde kullanılıyorsa spindle servo motor adını alırlar. Servo motorlarda iki kablo grubu mevcuttur demiştik zaten. Bu kablo gruplarından birisi enerji kablosu, diğeri ise sinyal kablosudur. Genel özellikleri şunlardır. Daha hassastırlar, diğer motorlara göre daha hassastırlar. Açısal dönme yöntemi yani enkoder ile çalışmaktadırlar. Bir sürücü ile kontrol edilirler. Endüstride çok yaygın bir şekilde kullanılmaktadırlar. Mikro bilgisayarlar tarafından kolayca kontrol edilirler. Hızı programlama yoluyla ayarlanabilir. Enkoderler yani şaft pozisyon algılayıcılar zaten önceden konuşmuştuk. Geçiyorum. Bu konuyla ilgili videomuz var sevgili kardeşlerim. Sırada servo motorların kullanım alanları var. Robotik sistemlerde kullanılır. Tıbbi cihazlarda, kamera zoomlarında, asansör kapılarında, radarlarda, C N C tezgahlarda, yüksek hızlı çip yerleştiricilerde ve benzeri onlarca alanda kullanılmaktadır. Bu video bu kadar olsun. Bu, bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalınız efendim.